FireWorksPlay kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer.
Ben Furkan.
Bugün Furkan'la birlikte e, BuildBattle oynuyoruz son oyun serverinde arkadaşlar. E, e, yap, yapılmanızı istedikleri şey timsah. E, aklımda bir şey düşündüm zaten. Hemen şöyle yeri su yapacağım. Bulanık su gibi bir şey olsaydı çok bayağı güzel olurdu. Şöyle yeşil yün mü alsam?
Videomuzu
Şöyle yeşil yün alayım. Ee, kuyruğuna biraz mesafe bırakmam lazım. Şöyle ee, şuradan da ee, şöyle yapalım. Şöyle kapatalım. Ee, yanlış yeri kırdım. De biraz arası büyük olsaydı ki yapacağım ya. Hazır şimdi fırsatımız varken yapalım, yoksa son saniyelerde kötü oluyor. Ee, şöyle biraz uzatalım. Daha fazla oldu, yeter bu kadar. Ee, şöyle şöyle bir tane daha.
gelen pek bir şey yok.
Furkan, e, bu arada arkadaşlar Furkan'ın kanalının linkini aşağıda bulabilirsiniz. Furkan benim kardeş kanalım arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyelim. Şöyle Furkan
Efendim.
biraz konuş ya. Sanki tek video çekiyorum gibi oluyor.
Bilmem. Ya kuyruğu güzel olmadı ki benimki. Nasıl yapalım?
Benimkisi biraz bir şeye benzedi ya. Timsah bir yönden benzedi gibi. Kuyruğunu da yaparsam ortaya çıkar.
Hangi yönden?
Şöyle kapatalım altını. Ee, bu kadar yeterli galiba.
Bacaklarını yapmam.
Biraz daha geleyim. Şu kadar yeterli galiba. Tamam. Şimdi kafasını yapacağım. Bir şey düşünüyorum ama olursa çok güzel olur. Şöyle bir boşluklu şöyle yapalım. Hani timsahın tırtıkları var ya. O, onu benzetmeye çalışacağım. Oldu gibi. Şöyle ağzını uzun yapacağım şöyle.
İki dakika kaldı.
Bir dakika mı? Ha, iki dakika. Çok kısa ya. Biraz daha uzatsalar yedi dakika falan olsa çok güzel olur da.
Aynen ya.
Ee, yün,
Ya beleşler değil mi?
yün yapalım.
Üşenmişler bence.
Ama bir şirket sonuçta. Neyse hemen şuraları kırmızı mı yapsam? Gözünü yeşilden ya da dur dur. Ee, eşya çerçevesi hani şu deney, deneme için girmiştik ya. Ee, Ender için Ender gözüyle yapmışlardı. Onu yapacağım.
Şey gözü o ya. Neydi o gözün adı? Sen şeye gel oradan. Su kovasına gel, orada var. Ender gözün yanında. Ender incisi.
Ender incisine ben koymadım öyle. Şey koydum. Kuyruğu vardı da değil mi? Unuttum bir anda. Vardı değil mi Furkan kuyruğu?
Aynen var.
Şöyle yeterlidir. Şimdi şöyle tamam. Ucuna da beyaz bir şey koyayım.
Benimki çok saçma.
Şöyle gözünün arkasını şey yapacağım. Kırmızı. İçeri düştü alayım. E, kırmızı yazalım. K yazdım. <laughs> Çok güzel. Kırmızı yün alayım. Şöyle normal yün. Benimkisi güzel oldu bak. Kazanmazsam çok kötü olur. Güzel yaptım. E ama unuttum ayaklarını lan. Az kalsın ön ayaklarını unutuyordum ha. Ana. Nasıl unuturum ya? Şöyle mi yapsam yetişir mi ya? Şöyle koyayım. Buraya da aynısından bir tane. Tamam yetişti. Güzel. Tamam. Ee, bu ne yapmış?
Çok kötü.
Kötü verdim ben. Çok kötü olmasa bu. Bu da çok kötü vereceğim. Adam elinde mükemmel tutuyor. Ama güzel vereceğim. Kötü yani. Buna bakalım. Bu ne yapmış?
Beğenmedim.
Abi timsah uzun ince olur yani.
Diğerinden bile
Bu yuvarlak büyük büyük bir şey yapmış. Güzel vereyim. Kötü vereyim işte. Hatta çok kötü. Dark Evil.
Ay çok kötü.
Yani
Ama yok, kötü değil.
ben kötü verdim. Emek yok ki abi. Bir tane su kovasını koymuş. Şey kötü verdim ben.
Çok güzel.
Daha güzel.
Ben buna güzel yaparım.
Ne ki bu? Ben gözüm nerede? Ağzım nerede? Burnu nerede? Burnunu yapmadım da. Ben tırtıklı bir şey yaptım. Güzel bir şeye benzedi benimki. Ha bu benimki.
Aa, seninki çok süper olmuş. Mükemmel. Gerçekten süper olmuş.
Mükemmel vereyim. Mükemmel vereyim. Lütfen.
Sen olmuş seninki.
Hiçbir şey yapmamış abi.
Gel buna mükemmel verelim ben.
<laughs> Hadi. Hadi mükemmel vereyim. Adam elinde güzeli tutuyor. Kötü tut lan.
Bir bu kadar.
Kötü kötü.
Herkes T C'yi bu diye delirdi. Çok kötü.
Tecrübe yazdı efendim.
Güzel verin. Mükemmel verin.
Yani.
Mükemmel verin.
De kaplumbağaya benzememiş mi?
Mükemmel. Bu ne? Akrep yap.
Ama o akrebin de o kadar büyük olur mu? Kötü vereceğim. Timsaha benzer hiçbir yanı yok. Güzel mi?
Timsah mı? Güzel.
Abi güzel yapmış lan.
Aa. Yok süper olmuş. Aa, ama süper.
Güzel yapmış. Güzel mi? Bakayım kim güzel tutuyor. Herkes kötü tutuyor. Ben güzel vereyim ya.
Benim gibi bitiremedim. Sana kötü verdikleri gibi.
Bu ne?
Çok kral. Aa. Ama yok. Hı. Arkadaşlar arkası güzel. O yüzden
Arkasını güzel yapmış ama bir de ağzı gözü kötü. Tek gözlü. <laughs> Illuminati.
Vore vore.
Oraya hore.
Güzel bence.
Güzel. Ben T C'yi bu yerine verdim.
Bence çok kötü. Yok ya, güzel bence.
Güzel verdim ben ya. Gözlerine falan yetişseydi belki güzel olabilir. Belki. Bak şu arka kısmını güzel.
Bence bu güzel. Ama kaplumbağa kurbağa.
Bu da tek göz. Bu da tek göz. Ha lan kırmızılarmış.
Kurbağa kurbağa.
Ben kötü.
Kurbağa.
Kertenkele yapmış lan aynen. Bu ne yapmış?
Aa.
Sahilde keyif süren timsah. Bayağı iyi. Ben kötü verdim abi. Ada burası bildiğin.
Bence kötü.
Ağaç var, kum var. Adada
Nerede yazıyor tabela?
bu ne? Bu güzel yapmış lan.
Güzel ama.
Güzel.
Güzel.
Bakayım güzel tutuyor mu? Güzel. Kötü ver, çok kötü ver. Herkes güzel tutuyor. Çok kötü. Bu ne yazmış? Lacos. Bu ne lan?
Lacoste. Drogba.
Anlamadım hiçbir şey.
Bu ne? Yani.
Ee, bu ne? Luke Hemmings. Arkadan söyle.
Ne köy.
Kötü yani.
Ama o kimler?
Çok güzel olmasa da.
Kimler?
Abi kazanmak istiyorum ya. Ha ben kazandım.
Ben yenildim ne yaparsın?
Oley. Ee, ben kazandım arkadaşlar.
Ben yenildim.
Ee, arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, gördüğünüz gibi ben kazandım. Ee, böyle BuildBattle serisinin devam etmesi için e, like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, dediğim gibi Furkan benim kardeş kanalım. Onun kanalının linkini aşağı koyarım. Onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.